Dün çok güzel vurgun yaptık. Arda arda dehşet ödemeler aldık. Umarım aynı şekil bugün de o tarz ödemeler alırız. Hadi oğlum gelsin devamını, indir yukarıya. Çok güzelsin. Üzümle çarpan büyür. Büyüt şu çarpanı. Büyüttü, güzel oldu. Büyüttü, güzel oldu. Güzel başladık oyuna. Oyuna güzel başladık. Hadi oğlum. Arkadaşlar oyunda bir taraftan akarken merak edilen sorular da vardı. Uzun zamandır oynadığım sorunsuz sağlam yerleri de tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım bonuslar olan sağlam yerlerdir. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir. Şuraya bir bin x atmaz mısın? yedide de kaldı erikler. Free spin kodumuz da mevcut arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler yorumlardan göz atabilirler. Bir dört binlik süper daha dedim. Gönder gelsin bakalım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Şu cuma gününü de güzel kapatalım. Üzüm atsana. Üzüm at, üzüm at. Üzüm at oğlum, üzüm at be. yetmiş beş çarpan tumble düşük. Tumble düşük. Bugün öyle çok bir yüksek hedefim yok. yetmişleri seksenleri görürsek güzel olur. Güzel bir karla kapatmış oluruz günü. Oyunun gidişatına göre bakacağız buna. Umarım elimize vermez. Burası boş geçti. Burada olmadı. Bura güzel. İndir devamını yukarıdan. Son üç. Bura yine yapmadı. Son spin. Oo, burada elimize yüzümüze verdi abi. Burada elimize yüzümüze verdi. Çektim üç bin. Süper gönder. Gönder abi gönder. Oyunda da şu tumble'larını bekliyorum. Bize güzel bir ödeme ver abi. Bugün de. Arkadaşlar bir de yorumlarda çok fazla soran var işte sen hep kazanıyorsun, kaybetmiyorsun falan diye de. Öyle bir şey yok arkadaşlar, ben de kaybediyorum. Kimse zaten bu oyunlarda e, sonsuza kadar kazanamaz. Benim başka kanallarım da var. Oralarda kayıp videolarım da mevcut zaten, bakabilirler merak edenler. Ana sayfama girdiğinizde tıkladığınızda göreceksiniz diğer kanallarımı. Orada paylaşıyorum zaten kayıplarımı da. Yani ben de sonsuza kadar kazanıyorum diye bir şey yok. Öyle diyenlere de inanmayın. Şu ana kadar istediğimiz ödemeyi de alamadık. doksan x kaçtı bura. Güzel ekran gelsin devamen. Çok güzel mavi çarpan. Maviler nefes oldu. At buraya çarpan. Atsana amına koyayım be.
Son iki. Muz yapmadı. Yeşil tek muz. Altı yapmadı yapmadı. Elimize verdi. Son spin. bin x. Uzatma geldi. bin x boşa gitti. bin x boşa gitti. Ananı sikeyim be. Of. Oğlum o bin x niye kaçtı ya? Bir de yorumlarda yazmışsınız abi çok küfür ediyorsun diye de. Arkadaşlar elimde olan bir şey değil yani. Oynadığımız miktarlar belli. Kaçanlar belli. Gelenler belli. Yani sakin olmak kolay değil. Ama dikkat edeceğim bundan sonra da ona. Karpuz güzelsin. Elma çarpan. Elma tekte kaldı. Elimize yüzümüze verdi. bin üç yüzden tamamladık burayı da. Bir üç binlik süper daha gönder bakalım. Bir üç binlik süper daha gönder bakalım. Hadi oğlum. Bomboş geçiyor. Şaka mı bu abi? Şaka mı bu? Mavi. Güzel, hadi at buraya bir çarpan. At buraya bir bin x işte lan. At buraya lan. Kasa toparlanırdı en azından. Karpuz güzel. Şeker. Şeker at. Muz da geldi. Şeker at. Mavi geldi. At buraya şeker çarpan. At sana amına koyayım ya. Çıldıracağım şimdi ya. Nereleri boş geçti abi. Arttırdım beş binlik süper dedim, gönder dedim. Son beş bin dokuz yüz kaldı kasada. Bir şeyler ödemen lazım artık. Toparlamamız lazım. Erik. Şimdi çarpan büyür. Lan büyür şu çarpanı, üzüm tekte kaldı. Yapma bunu ya. Olmadı. Burada yapmadın. Ya hadi be, hadi be. Burası güzel. Üzüm erik. Çok güzelse çarpan büyür. Çarpan büyür bin x. bin x geldi, güzel oldu işte be. Şükür ya. Sabahtandır beklediğimiz bin x geldi. Geldiğimiz kasaya geri döndük. Geldiğimiz kasaya geri döndük. yirmi bir bin üç yüz. Güzel oldu, ilaç gibi geldi. beş binlik süper yine gönder. Yine gönder.
Hadi lan. Burası. Olmadı bura. Yine olmadı. Yapma. Ya amına koyayım. Ödediğinin ardına sikti bize. bin x yine kaçtı. Oğlum şaka mı lan bu? Üçte bir yaptık sadece. Üçün birini verdi bize daha. Üçün birini verdi. Hadi oğlum lan. Bura. Gönder devamını. Hemen kesti yine ya. Hemen kesti yine ya. Güzel. Şeker. Çok güzel. Çarpanı büyüt. Çarpanı büyüt. Çarpanı büyüttü güzel. En azından boş geçmesinden iyidir. bin üç yüz elli aldık. Devam oğlum. yedi spin var. Çok güzelsin. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Lan atsana amına koyayım ya. otuz katı be. Son dört. Abo bomboş geçti. Bura. Güzel karpuz. Ödemedi. Ödemedi. Hemen çektim altı binlik süper dedim. Gönder gelsin dedim lan. Gönder gelsin dedim. Hadi oğlum lan. Yap şovunu be şuradan. Güzel. Çok güzel. Fena olmadı bu ekran. Fena olmadı. Devam oğlum. Zorlamaya, aramaya devam. Bura yapmadı yine. Bu müdahale boş. Burası yine yapmadı. Allah belanı verecek. Bomboş geçiyor. Erikler tek tek aldı, oyun uzadı. Güzel. Bak bu güzel işte. Şans tanıdı yine bize. Hadi toparlayalım şuradan. Olmadı. Güzel. Ödemedi abi. Son spin bir şeyler yap artık be. Allah belanı verecek ya. Abi çektim beş binlik süper dedim, gönder dedim. Kasa son üç bin. Kasa son üç bin, toparlamamız lazım artık. Hadi Bonanza. Hadi aslanım. Mavi güzel. Muzla geldi. Şimdi çarpan zamanı. Şimdi çarpan zamanı. Şimdi çarpan zamanı otuz sekiz katı. yirmi beş attı. Atsana şuraya bir yüz x en kötü. bin lira oldu. dokuz spin. Çok güzel ekran. Gelir mi devamın? Yine kesti. yetmiş beş x.
Son yedi spin. Güzel ekran. Gönder devamını. Çok güzel X. Ama hemen kesti. yüz elli X. yüz elli X. bin yüz yirmi beş de buradan geldi. Hadi oğlum lan, biraz büyük ödeme lazım. Bak burası olabilir. Mavi. Mavi geldi arkasına. Şimdi X'i büyüt. Gözünü seveyim X'i büyüt. X'i büyüt oğlum ya, oyun uzadı. Oyun uzadı. Üzüm, erik hep tekte kaldı yanlış görmediysem, evet. Bura yapmadın. elli yine kaçtı elli. Bura güzel bak. Muz. Pardon, üzüm, erik geldi. Çok güzel. Mavi, karpuz. Maviler nefis oldu. Karpuz gelir mi? Karpuz tekte. Karpuz tekte. bin beş yüzü aldık ama. yedi spin hadi oğlum. Güzel. Kesti hemen. Son dört. Çok güzel. Mavi çarpan. Gözünü seveyim. Al şu mavi eriği. Erik geldi. Yeşil çarpan. Bir şeyler yap. Yeşiller nefes çarpan at buraya. yirmi beş yıl büyüt burayı. Büyüt. Ananı sikeyim. Çıldıracağım şimdi ya. Çıldıracağım ya. Bir bin x bıraksa oraya paramparça etmiştik oyunu ya. sekiz bin yedi yüz ödedi. Arttırdım abi, yedi bin gönder lan. Gönder oğlum gönder. Bir türlü büyük ödemeyi vermedi be. Kıran kırana savaşıyoruz resmen oyunla ya. Bura yüz x kaçtı. Gelmedi devamı. Erik. Çok güzel karpuz çarpan. Mavi de geldi, karpuz da geldi. Çarpanı büyüt şimdi. Çarpanı büyüt. Büyüt çarpanı. Çok güzel oldu işte. Güzel oldu bu ekran. Bu ekrana güzel dedim abi işte. altı bin üç yüz aldık son iki. Hiç ödemeyecek diye. Yapma ya. Çektim. beş bin dedim yine gönder lan. Bu ne varsa bu beş binde var bugün be. Ne varsa beş binde var. Güzel. Oyun uzar. Oyun uzadı, çarpan da var. Lan oğlum şu komboyu biraz devam ettirsen muzlar, karpuzlar, erikler. Ödeme gelirdi en azından be. Burayı yapmadı. Burayı da yapmadı. Hala boş geçiyor. Mavi. Elma. Tekte. Elimize verecek ya. Gidişat onu gösteriyor. Erik güzel. Çok güzel. Hadi çarpan şimdi. Çarpan. Amına koyayım ya. Devamı. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. Muz. Yeşil geldi muz. Yapmadı. yetmiş beş x.
Lan bir bin x atmadı ya. üç tane arttı arda arda başta. Şu an bin x'siz ilerliyoruz. Son beş. Güzel karpuz. Karpuz mavi. Geldi mavi geldi. Karpuz geldi. Üzüm geldi. Elma geldi. Yeşile gelir. Yeşile geldi. Çarpan at buraya altmış dört katı. Puh, çarpan at. Ananı sikeyim, yirmi nedir o oyun uzadı. yirmi nedir, şuraya bir bin x at artık be. At artık şu bin x'ini be. Oyunu uzattık. Hadi oğlum. Bura. Yapmadın. Müdahale boş. Burası. Elmalar, erikler. Hiçbirini vermedi yine. Erik karpuz. Erik güzel, karpuz yeşil. Yap burayı. Karpuzlar nefis. Üzüm. Oyun yine uzadı. Oyun yine uzadı. Hadi bak. Sürekli bir şans veriyor. Gözünü seveyim, büyük bir şey öde artık be. Son yedi. Şeker. Şekerler geldi, güzel oldu. elli x devamı gelelim yukarıdan. Maviler nefis. İndir oğlum yukarıya. Kesti hemen yine ya. Çıldıracağım şimdi, ekrana gireceğim abi ya. Son dört. Karpuz var. Muz. Elma, erik, mavi bir şeyler yap lan yap. Elini korkak alıştırma. Bura olmadı. Son spin. Ananı sikim, yine istediğimiz ödemeyi alamadık. üç kere falan uzattı evet. yirmi beş spin döndü. sekiz bin zor aldık ya. Hatta yedi bin beş yüzlük süper. Gönder gelsin. Gönder gelsin hadi oğlum lan. Hadi oğlum. Lan sabahtandır savaşıyoruz hadi lan. Üzme bizi be. Bugün de mutlu et bizi, ne olacak be. Erikler güzel. Üzüm, karpuz. Üzüm geldi, karpuz. Tek tek kaldı. kırk x. yedi spin var daha. Güzel. Erik, elma. Erik geldi. Elma çarpan. Gelmedi. Karpuz sekte. Elma altıda. Bura. Güzelsin oğlum. İner mi yukarısı? İnmedi. Burada olmadı. Müdahale bin x. bin x. Gelir mi devamın? Çok güzelsin. Muz. Çok güzel. Karpuz. Bir karpuz. Ananı sikim. Karpuz at. Karpuz at. Karpuz güzel oldu ama. kırk yedi bini koyduk. Paramparça ettik lan. İşte bu be. Sonunda geldi be. Ne edersen kaçarım artık. Son iki.
Güzel. İndir. Çok güzel. Erik. bin x, yine bin x, bin x, bin x geldi. Paramparça ettik, içinden geçtik. Cayır cayır ödedi abi. Cayır cayır ödedi. yüz elli bin de buradan koyduk. iki yüz bini devirdik. Son spin. Ben de daha zorlamayacağım. Zorlamayacağım abi, zorlamayacağım. iki yüz beş bine geldik, daha da zorlamam. Arkadaşlar oynadığım yeri sizler için belirteceğim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.